Değerli Ahıska Gençlik, bugün on aileye yardım götürmek için yola çıktık. Hayırsever bir abimiz ailenin birini kendisine yönlendirmemizi istedi. Ailenin birini kendisine yönlendirdik. Geri kalan dokuz aileye bizler sizden gelen yardımları ulaştırdık. Yardımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada e, evden çekim yaptığım için şu an <laughs> maskesizim. <clears throat> Geçenki e, videoda e, işte maske uyarıları yapan abiler, ablalar vardı. Uyarılarınız için çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki yaptığınız uyarılar bizim ve etrafımızdaki insanların sağlığı ve iyiliği için yapılmış uyarılar. Olabildiği kadar kurallara uymaya çalışıyoruz. Bir daha çok teşekkür ediyorum uyarılarınız için. Ayrıca yapmış olduğunuz yorumları, içten gelen güzel e, sözleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bizleri diri tutan, bizleri ayakta tutan sizlerin dualarınızdır. Allah sizi var etsin. Ve de <clears throat> e, yanlış anlaşılmalara e, sebep olmamak için bir daha amacımızı e, tekrar etmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Efendim bizim amacımız, e, şimdi biliyoruz devletimiz Allah razı olsun e, yardım ediyor zorda kalan ailelere, fakat hiçbir sosyal güvencesi olmayan, işte sigortası vesaire olmayan, yardım alabilmeyen çok sayıda ahıskalı ailelerimiz var ki bu ailelere bir nebze de olsa yardım etmeye, sizlerin yardımlarını ulaştırmaya çalışıyoruz. Efendim burada bizim amacımız isterse yani sizler, sizlerden yani bizlere e, gönderdiğiniz işte maddi destekleri toplayıp o ailelere yardım ederiz. Veya öyle mesela insan var ki yardım etmek istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. İşte o insanlara yol göstermek ki bu veya buna benzer bir şekilde yardım edebilirsiniz. Ve de yardım etmek isteyen insanlar varsa biz onlara listeden işte kendine yakın olan adresi veririz. iki, üç, bir veya fark etmez. Bu şekilde yardımcı olabilir. Yani fark etmez. Yeter ki zorda kalan ailelere yardım edelim. Gerçekten de gidip görüyoruz. Çok zor durumda kalan ailelerimiz var. Tabii ki Allah yardım etsin hepsinden. Gittiğimiz yerlerde şunu görüyoruz. Şimdi yaşlı amcalar, işte nenelerimiz, ne bileyim işte gözyaşlarını tutamıyorlar. Dayanamıyoruz tabii ki buna. Çoğundan şunu duyabilirsiniz. İşte zamanında biz, bizler çok yardım ettik vesaire. İşte diyoruz ki amca veya nene, işte yaptığınız zamanda yaptığınız yardımlar, işte iyilik hiçbir zaman e, yerde kalmaz. İşte yaptığınız iyilikler ki sizin karşınıza çıkıyor.
Ee, ve ne mutlu bize ki ve ne mutlu sizlere ki bunlara böyle şeye vesile oluyorsunuz. Bir daha e, çok teşekkür ediyorum yardım eden herkesten. Merhaba Ahıska Gerçek. Bugün yine sizden gelen yardımlardan yola çıkarak on ailenin yardımları için alışverişe başladık. Haydi bismillah.
Beş, altı, yedi,
Bu da benden. <laughs> Ha yok, bu onun için daha az dur.
sekiz, al bir tanesini sen koy. Dokuz,
Oldu mu? Oldu. Tamam. Alalım. Beş. Oldu mu? Oldu. Şekerle devam ediyoruz. Şekerlerimizi de alalım. Devam. Olmazsa olmaz un. beş. Bir şey kalmadı geride. Tuzla devam edelim. <laughs> Ne oldu? Tamam mı? Tamam.
altı, dokuz, on iki,
on iki.
on beş,
on beş.
on sekiz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi yedi, tamam.
Tamam. Adamız. Mercimekle devam edelim. Bunu da buradan pirinçleri koyayım.
Şunlara.
üç, dört, beş, altı.
dört, beş, altı, uy, altı, yedi. İki tane de sana.
Tamam.
Tamam ya.
Tamam. Kaç oldu?
Nasıl sayacağım?
<laughs> Saymadın mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam.
Tamam. Peynirlerimizi de alalım. Ay Allah. Sakin ol dostum. Şimdi sırada bakalım ne var. Günün alışveriş ustası ve bugünkü alışverişimiz değerli dostlar burada. Şimdi sıra en zor kısma geldi. Kasa.
Allah razı olsun. Gençler kollarından da, onlara yardım eden bütün teşkilatlardan, bütün insanlardan sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden de
Hepinizden. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
teşekkür ediyorum. Değerli Ahıska Gençlik, ee, az önce Alanyurt'taki ilk ailemize sizden gelen yardımları götürdük. Şimdi de Bursa'da ikinci ailemize de sizden gelen yardımları getirdik. Şimdi ablamızın size diyecekleri var.
Sağ olsun, Allah razı olsun, Allah ömrünüzü versin, anaza babaza rahmet. Allah ne diyeyim daha, Allah sizi başucumuzdan eksik etmesin. Allah hayırlı ömür versin, dünyamıza da dinçlik versin.
Allah razı olsun. Amin, amin Allah.
Ne diyeyim vallah, Allah hayırlı ömrünüzü versin oğlum hep bize.
Allah razı olsun. Değerli Ahıska Gençlik, sizlerden gelen yardımları bugünkü üçüncü ailemize ulaştırdık. Ev sahibinin size diyecekleri var.
Allah razı olsun bu Ahıska genç, gençlerinden. Bizleri yani aradılar, buldular, yardımcı oldular. Vallahi çok ihtiyacımız var idi. Sağ olun. Herkesten Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Sağ olun abi, Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun.
Cümlemizden.
Tamam, sağ olun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Gene de sağ olun.
Allah devletimizi kazadan beladan korusun abi.
Amin.
Sizleri de hepimizi birlikte.
Amin, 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 amin. Değerli Ahıska Gençlik, sizden gelen yardımları bugün dördüncü ailemize ulaştırdık. Evet, ev sahibinin size diyecekleri var. Buyurun abla.
Sağ olun, Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki yardım yapıyorsunuz.
Sağ olun abla, cümlemizden Allah razı olsun. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü beşinci ailemize de sizden gelen yardımları ulaştırdık. Ev sahibinin size sözü var. Buyurun abla.
Allah razı olsun sizden. Allah, Allah ne muradınız varsa versin.
Amin. Sağ olun, cümlemizden Allah razı olsun. Değerli Ahıska Gençlik, sizden gelen yardımları bugünkü altıncı ailemize ulaştırdık. Abimizin size diyecekleri var.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hani getirdiğinize göre teşekkür ederim. Allah olmayanlara nasip etsin. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Cümlemize Allah razı olsun. Değerli Ahıska Gençlik, sizden gelen yardımları bugünkü yedinci ailemize e, ulaştırdık. Ev sahibinin size diyecekler var. Buyurun abi.
Yardımınız için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Siz sağ olun.
Ne demek.
Değerli dostlar, son iki ailemiz kaldı. Bir <laughs> mola verelim dedik. on aile için yola çıktık bugün. Ee, onun birini e, başka birine yönlendirdik. Başka biri e, yardım götürdü. Dokuzunu da bizzat kendimiz götüreceğiz. Dediğim gibi son iki ailemiz kaldı. İnşallah onu da tamamlayacağız bugün. Teşekkür ederiz. Değerli Ahıska Gençlik, sizlerden gelen yardımlardan yola çıkarak bugünkü sekizinci ailemize yardımlar ulaştırdık. Ev sahibinin size diyecekler var. Buyurun.
Sağ olun abi, Allah razı olsun yardım için. Teşekkür ederim.
Cümlemizden Allah razı olsun. Evet değerli Ahıska Gençlik, bugünkü dokuzuncu ailemize sizden gelen yardımları ulaştırdık. Ev sahibinin sizlere çok teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor kendisi. <laughs> Eee, çekilmek istemedi. Sizlere çok çok selamı duası var.